İyi günler arkadaşlar, 4'ü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan, bugün ne yapıyoruz? Shoppe Keep oyununu oynamaya devam ediyoruz. Tadımlık bir oyun olsun dedim. Bugün kanal boş kalmasın, bir video atayım dedim. O oyunda bu oyun çok tatlı bir oyun serisini yapmıştım bir ara. Ama fazla talep görmediği için iptal ettik. Oyun nasıl bir oyun? Orta çağda geçiyor. Orta çağda büyücülükten sıkılan bir amcamızın işte şöyle büyüyle, silahla, ne bileyim quest'tir bilmem nedir sıkılıyor. Diyor ki lanet olsun quest'inize de kurtarılacak insanlarınıza da diyor ve kendisine bir shop yani market açıyor. Orta dünyada kılıçtır, büyücü masraflardır, işte efendime söyleyeyim health potion'dır, health potion satıyor. Ne bileyim mana sattığı bir oyun. Biz de bunu yönetiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte bakalım her şeyimiz tam mı? Aslında dur bir saniye. Şöyle arkaya bakalım. Leather istiyor. Leather Gloves istiyor. Bir saniye. Bir dakika. Leather Gloves. Ben nasıl şey veriyordum lan? Niye veremiyorum daha doğrusu? Dükkanı açmamız mı lazım? Neyse açalım biz dükkanımızı. 8. günde dükkanımızı açtık. Gel abicim gel ablacığım diyoruz. Ve de olayları şey yapıyoruz. Q'ya basıp şuradan sipariş verebiliyoruz. Kaç tane vereyim? 10 tane versem yeter herhalde. 400 altın gidiyormuş. Hemen verelim. Sabah ilk günün ilk ışıklarıyla birlikte insanlar etrafta mutlu mesut geçiyor. Mesela bu amcamız Warrior. Bu kılıç mılıç iyi gider buna. Kılıç mılıç yediririz. Benim envanterimde ne var? Sadece Health Potion var. Health Potion'ları dizelim şöyle ya. İstersek elden de satabiliyoruz. İstersek dükkanımızdan da pazarlayabiliyoruz. Al şunu. Heh, şunları şöyle diz. Şöyle zengin gözüksün. Hatta şuralara diz. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Dükkanımıza dizelim şunları. Başka nelerimiz? Heh, gel ablacığım gel. Gel, ne lazım sana? Warrior ablacığım.
Quite nice.
Ne al? Taş mı aldın? Taş, eyvallah ablacığım. Gene bekleriz, gene bekleriz. Her zaman bekleriz ablacığım. Her zaman gelin, her zaman bekleriz. Ne zaman isterseniz gelin. Her zaman açık bu dükkan. Bazen kapatıyoruz ama geceleri. Gündüzleri her daim açık. Gündüzleri her daim açık. Gel, gel ablacığım. İstersek elden de satabiliyoruz bu ürünleri. Mesela bu abimiz Warrior. Ne istiyor?
Ulan burası Miami mi lan? Onları boş ver sen. Al bir tane eldiven vereyim sana. Eldiveni verdiğim zaman direkt giyiyorlar ellerine. Deri eldiven yapıştırdım. Abicim senin kılıcın var ama dükkana doğru mu geliyorsun? Şimdi elden sattığımız zaman %10 karla satıyoruz ama dükkana koyduğumuz zaman %20'lik bir karla satıyoruz. O yüzden dükkandan almaları daha makul. Atıyorum böyle dükkandan almadılar. Dükkanın önünden geçtiler. Abicim al sana bir tane satayım diyorsun ve artık onun da bir eldiveni var. Abicim senin eldivenin yok. Dükkana mı geliyor? Dükkana geliyor. Tamam. Dükkana geliyorsa sıkıntı yok. Dükkana mı geliyor? Post bıyıklı abi. Dükkana mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Sen daha nereye gittiğini bilmiyorsun arkadaş. Sana ben bir eldiven vereyim de yolunu bul ya. Sen başka türlü yolunu bulamayacaksın. Aman yavrum benim ne kadar da güzel eldivenle yolunu buldu. Şu bar çok güzel. Bara girebiliyor muyuz? Hayır, daha giremiyoruz. Mesela buradan oturan ablamıza bir şey satalım. Şunu sattığımız zaman abimize böyle oturarak yürümeye <laughs> devam ediyorlar. Çok hoşuma gidiyor bu. <laughs> O hala buradaymış gibi tartışıyor. İşte erken erişim oyununun dezavantajları. Şunu da satalım. Ablam da gitsin elinde kılıcıyla tartışıyor. Bunların hepsini de ben sattım o kılıçları bilmem neleri. Şimdi hırsızlık falan yapabiliyorlar. Saldırıya uğrayabiliyoruz. Çeşitli çeşitli şeyler var. Gel abicim. Gel. Ne istiyorsun? Ne lazım sana?
Oh, what a wonderful day.
Oo, taş bayağı güzel gidiyor. Taş sipariş edelim. Köye bastım şöyle bir. Aslında biraz kılıç alayım. Şöyle 5 tane kılıcımız olsun. Elden satarım ben. Kılıç iyi para ediyor. Oo, robot gelmiş aslında. Robot sipariş edeyim bir tane. Hemen order'de. Robotlar nasıl çalışıyor onu göstereyim bir de. Bunda. Ablacığım sen ne alacaksın?
Quite.
Oo, kılıç aldı. Sağ olasın ablacığım. Yine bekleriz. Her zaman bekleriz. Sen ne alacaksın abla? Oo. Chest aldın. Her zaman bekleriz ablacığım. Uymazsa gel değiştireceğim. Söz. Söz. Bak siparişlerim gelmiş. Hemen geliyorum. Arka taraftan siparişlerimi alıp geleceğim. Aldım siparişleri. Şuraya böyle bir yapıştıralım şöyle bir hop. Koydum kılıcıma da. Başka ne sipariş vermiştim? Heh. Bunu da. Aa, dükkanı kapatmamız lazım ama ya. Neyse o dursun elimizde. Buyur ablacığım, ne lazımdı? Ne lazım ablam? Ne vereyim ablama? Ne vereyim?
Quite.
Abla eldiven mi? Her zaman bekleriz ablacığım. Olmazsa getir abla. Olmazsa getir. Olmazsa getir, bekle. Ben her zaman şey yapıp bu robotlar Şu dükkanımızı koruyorlar. İtemler diziyorlar. Veya düşen itemleri alıp tekrar koyuyorlar. Bazı manyaklar geliyor buradan itemi alıp aşağı atıyor. Manyak işte. Yani bir şey diyemiyorsun. Manyak var mı? Manyak çok. Şundan bir 10 tane daha sipariş edeyim. Öğle vakti gelecek. Öğle vakti oho olaylar. Müşteriler müşteriler olacak burası. Kalabalıklaşacak yani. Bak mesela hırsızı görüyorsun değil mi? Yani nasıl cezalandırmayayım şimdi bunu? Gelmiş burada benim itemimi çalıyor. Yani 44 altınlık şey için canını almaya değer mi arkadaş? Canını vermeye değer mi ya? Hiç affetmem, alırım 44 altın. O 44 altın kolay kazanılmıyor. Şimdi elimizde kılıçlar var. Kılıçları satalım. Ablacığım sen dükkana bakmadan gir. Warrior ablacığım, savaşçı ablacığım. Bu olmadan olur mu ya? Warrior abicim. Gireceğim mi dükkana? Arada çöpleri de karıştırmak lazım. Warrior abicim sen gelmeyeceksen sana ben bir tane kılıç satayım. Şimdi şunu da temizleyelim şöyle. Nasıl temizliyor? Heh, şunu da şöyle. Pislikleri temizlemek lazım bu dünyada. Temizle gitsin. Temizle gitsin. Temizledik. Şimdi biraz çöp karıştıralım. Etraflarda çöpler var. Çöpleri karıştırıyorsunuz. Çöplerin içinden değerli itemler çıkabiliyor. Bunlar çıkmadı. Karıştırdık çıkmadı. Bakalım dükkanımız da bu. Aslanlar gibi dükkanımız var orta çağda. Bu Harry Potter kılıklı adam da bize dükkanımızı daha güzel yapacak itemler satıyor ama çok pahalı. Bunları ileride alırız. İnşallah. Hop hop. Ya ileride diyoruz ben alırım büyük ihtimal. Gene ama onu alırsam çekerim ya videosunu. Ara ara onun videosunu çekerim gene. Geliştikçe. Dükkanımızın adı Welcome to 4'ü bir yerde. Ya Welcome to ya. Welcome to. Bu da böyle et koydum böyle sipariş hani müşteri çekmek amaçlı. Promosyon gelene et veriyorum. Ama kimse gelmiyor gördüğünüz gibi dükkanıma. Batacağız lan, batacağız oğlum, batacağız lan. Elden satınca düşük kar elde ediyorum. Hacı dayı Meksika'da şapkalı dayı gel. Gel. Senin üstündeki o gömlek hiç uymamış sana. Gel bak içeride çok güzel chestlerim var benim. Oh. Gel. Gel yavrum. Gel evladım. Ne lazım abime? Ne vereyim sana? Ne alacaksın lan? Ulan ne gitti chest? Bak dedim ya. Gömlek uymamış dedim. Adamı biliyorum. Abi müşteri tanıyacaksın ya. Müşteri önemli. Ablacığım senin elinde kılıç var ama neyse bunun elinde kılıç var. Buna kemer lazımmış. Ablacığım bırak kemeri ya sen. Senin kılıcın yok. Kemeri ne yapacaksın abla ya?
Ya pantolonun düşmesi değil, kemer alınır mı ya? Senin elinde kılıç yok ya. Ne biçim savaşçısın sen ya? Bak ablamın elinde kılıç var. Şimdi bir de ona güzel bir chest verdik mi böyle böyle göğüs chest'i. Aa, 10 numara olur değil mi ablam? Gel ablam. Gel. Gel. Her savaşçının ihtiyacı ya. Deri chest. Gel ya. Gel ablam. Gel. Sakin sakin. Sakin.
Ooh, I like this.
Ne aldın lan? Taş mı aldın? Ablacığım taşı ne yapacaksın ya? Sadece taşla gitme ya. Başka şeyler de al. Neyse. Gene bekleriz. Gene. Aha bak. Kılıç istiyormuş. Gel ablam sen kılıç istiyorsan hemen veririm sana. Satarım yani. İteklerim ayıp olur. Yüzüne karşı denmez. Diyemez. Para kazanıyoruz. 3-5 kuruş para kazanıyoruz. İşte kaybetmemek lazım. Şimdi zıplamak istediğinizde
I don't think these jokers.
zıplamak diyor. Aa başka tarzda kılıç istiyormuş. Ablacığım o kılıç keskin değil ya. Bu kılıç daha keskin. Al sen bunda var ya. Neler neler kesersin. Yemin ediyorum var ya. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Balrog'u bile kesersin böyle ateşli bir yaratık. Bakalım. Bu arada arka kısma gidelim. Arka kısımda neler istiyormuş? Leather chest istiyorlarmış. Good gloves istiyorlarmış. Gerçi aman boşver onları, fazla para. Bakalım Warrior abi, Mark Johnson abicim sen niye bu kılıçsız geziyorsun abi ya? Buralar tekin değil, kılıçsız gezilmez. Allah'ıma ejderha çıkar bir şey olur. Gözünü seveyim ya. Çok tehlikeli yer burası. Abicim ne lazım sana? Ne lazım mutlu abicim ya? Orta dünyanın tek mutlu insanı sensin yemin ediyorum ya. Anlamsız bir mutluluk var.
Maybe I shouldn't have done that.
Bak. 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 Bunu yapmayacaksın abicim bana ya. Bu yapılmaz ama ya. Lütfen. Lütfen. Hırsızlık hiç sevmediğim şeylerden biridir ya. Ya bedava iste vereyim ya. Ayıp ediyorsun ya. Ben senden saklar mı? Esirgenmiyorum. Ama çalmak ölüm sebebidir benim için. Biri daha geldi. Gel abicim. Gel. Oo bir ablam daha geldi. Ne lazım? Ne vereyim abim size?
I'm well as can be.
Taş mı lazım? Hayır taş. Her zaman bekleriz abicim. Her zaman bekleriz. Oo kılıç aldı ablam. Bak gördün mü? En pahalı şeyi alıyor. Gitmiş taş alıyor ya. Taş ne yapacak? Taş dışarıda da var zaten. Akşam oldu bu arada. Evening. Şimdi biraz taş alalım. Taş gidiyor demek ki. Şöyle bir 5 tane bir taş alsam yeterli herhalde. Biraz da kılıç alayım.
Kılıç da her zaman satabilirsin. Evet ablam, ne lazım sana? Ablam çok güzel büyücü sopam var ya. Chest olur ablam. Gene bekleriz ablam. Çok yakıştı. Olmazsa getir abla. Sıkarsa mıkarsa onu ayarlarız. Bizim burada terzimiz var arka tarafta. Onu da ayarlarız. Buyur abim, ne vereyim sana abim? Yakışıklı abim benim. Kelsin ama yakışıklısın. Ne aldın abi sen? Sana ben şunu da kakalasam taş alıp gidiyorsun ya. Bir de şey alayım eline. O güçlü kaslarına, kaslı kollarına bir kılıç gider ya. Taşları koyalım, taş. Taşlar gidiyor. Çalmadın değil mi lan? Senin tipini hiç sevmedim lan. Tipsiz. Şunları da koyalım. Taşları dolduralım şöyle. Heh. Gel akşam pazarı bunlar. Gel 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 akşam pazarı. Gel ablam. Sana ben chest satmışım. Ve de ayakkabılık vereyim sana. Bot vereyim ya. Ayakkabılık diyorum. Bot vereyim ablama. Bak çok güzel botum var. Kılıç mı istiyorsun? Kılıç da olur. Ablacığım kılıç almamışsın zaten. Ablacığım zırhın var, kılıcın yok. Böyle şey olmaz. Al bir tane kılıç. Al çocukların da kullansın. Ulan health potion'ı. Kılıçsız health potion'ı ne yapacaksın lan? Macera atacak. Şey yok, kılıcı yok. Ya ablacığım niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Ya Allah aşkına şunun için değer mi ya? Ya eldiven ya, eldiven ya. 40 liralık eldiven, Allah'ın adını verdim ya. Ver şunu koy. Ben hırsızlık yapma. Az önce birini temizledim ha bak. Sana dikkatli bakıyorum. Ona göre akıllı ol. Bak temizliyorum şu an. Bak eldiven ablam aldı gidiyor. Öldürdün mü? Hayır. Kesinlikle öldürmem. Ablacığım eldiven aldın. Eline bir de kılıç vereyim. Haydi bakalım yürü git. Haydi bakalım. Abicim sen elinde eldiven var abi. Kılıç yok. Ne ayak? Bak ablayla uyumlu oldunuz. Buradan nikah salonuna. Haydi bakalım. Haydi bakalım, güzel bir çift oldunuz. Her türlü pazarlığımı yaparım. Gel abim, gel ablam, kapatıyoruz. Akşam pazarı burada. Ağlamayana meme yok. Abicim sen ablamla çok güzel gidiyorsun da ablayı kılıçlı bir şekilde arkaya almışsın. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Hop. Şu çöpü bir karıştıralım. Aha da bir şey çıktı. Vallahi bir şey çıktı. Ben alırım bunu. Neymiş bu? Aman 3 dolarlık bir şey. Şunu buraya koyabiliyoruz mu? Yok. Ne ki bu? Hadi burada dursun. Uykum geldi ya. Vallahi uykum geldi. Esnetti ya beni bu oyun. Oo, bot sattım ablama. Dükkanın önünde temizleyelim şöyle. Her daim temiz olsun.
Gel bakalım. Gel ablacığım, gel abicim, gel. Akşam kılıç mı lazım? Ya o kılıç keskin değil ya. Ne çok seviyor, ne çok istiyorsunuz o kılıçtan ya. Elimde kılıç bitti. Gel abicim sen. Benim de siparişlerim var. Onları geçeceğim. Siparişleri geçeceğiz ya. Sipariş, sipariş, sipariş. Skill'lerimize bakalım. Skill'lerden daha 100K'dayız. Şunları açmamız lazım bizim. Çok item istiyorlar. Çok item, çok item. Mesela şampiyonumuzu açıp şampiyonla da görevlere yollayabiliyoruz. O tarz olaylarımız da var. Warrior. En son mu açsam bunları ya? İlk önce şu. Bunları yapmaya hiç gerek yok. Popular. Aslında şunu açmam lazım la. Biraz daha insan çekiyor onunla da. Şu an 80K'mız var. Onları sonra açacağız anlaşılan. Bak buraları pisletmişiz ya. Bu ne? Arkadaş nereden geliyorlar ya bunlar? Evden mi geliyorsunuz? Savaştan mı geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki. Oo, daha akşam var. Ben bir 10 tane daha kılıç satarım. Yani her türlü satarım. Gel abicim, ne lazım sana? Kılıç al bak, çok güzel kılıç. Yeni bile eyledim. Eldiven de olur. Eldiven de olur. Şeyler geldi mi? Daha gelmedi. Şu portaldan düşüyor böyle Deli Bey. Düşsün bakayım. Hop aldım. Süper. Süper. Über düber süper. Akşam oluyor, herkes koşturuyor. Lan bitti mi yoksa? Tüh. Bilseydim. Abicim dur. Dur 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 dur. Sana şunları satayım. Dur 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 dur. Elimdekileri çıkartayım dur. Dur dur dur. Hadi be, kapandı, kaçırdık. Neyse girelim içeri. Şimdi burada building kısmına gelip yok, şunları değiştiriyordum. Heh, şundan koyacağım. 450. Süper. Bir tane şundan şuraya koydum. Gerçi ters koydum ama şundan da koydum. Bunu tekrardan şey yapabiliyor muyuz? Şöyle geri sattım. Heh. Şunu bu sefer bu şekilde koydum. Robot kullanmayı da göstereyim size. Elimdeki robotu alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra F'ye basıyorum. Görevleri var. Mesela diyelim ki itemleri yerden al. Bu 25 gold veriyormuş.
Mesela bu hırsızlara karşı önlem. Bunu yapacağım ben buna. Atıyorum az önce hırsızlar geliyordu, öldürüyorduk ya. Buna bastığım zaman bu direkt öldürecek hırsızları. Bu da mesela içine inventory kısmına kılıçları yerleştirdim mi gidip şey yapıyor yani. Kılıçları koyuyor. Bu artık bizim yerimizi koruyor. Bir tane daha sipariş vereyim ben bu robottan. Robotu açıyorsunuz tabii, robot özelliğini. Şöyle bir tane sipariş verelim. Tamam evladım, sipariş veriyorum. Şu skill'ler kısmından robotları nereden açacağınızı da göstereyim. Robotlar şuradan açılıyor. Bayağı büyük bir K'da istiyor. Şu üstte gördüğünüz 81K yazan şey çok değerli. Mesela bu 40K'ya açılıyormuş. Falan fişmeken. Hani orada özellikleri de yazıyor. Şu an hatırlamıyorum ama. Mesela şunu da alalım. Şuraya koyalım. Pardon. Şöyle koyalım. Diyelim ki senin görevinde, niye şey tıklayamadım lan? Şu inventory'imden bot kısmını atıyorum. Senin görevinde şunları tekrardan yedeklemek olsun. Evet, seçtim bunu. Mesela şunu alayım. Şuradan. Şöyle alayım. Bu gidiyor. Hemen kılıcı boş bir yere koyuyor. Böyle götürüyor. Ve de koyuyor. Çat diye. Bu şekilde siz artık şehirde gezebiliyorsunuz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Şunu da inventory'sine atayım. Boş oldukça doldurur onu. Böyle bir robotlar da bu şekilde. Şimdilik kendinize iyi bakın. İlerleyen zamanlarda tekrardan bu oyunu oynarız. Bu arada yorumlar kısmı neden 360p oldu ben de anlamadım. Ben onları yani ben yarı HD'den aşağı çekmiyorum ama yüklerken bir sıkıntı olmuş olabilir. Bir Sapanca'da bir ara elektrik gidip geldi. Acaba onunla mı alakalı hiç bilmiyorum ama onunla alakası yoktur. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Daha bol bol video çekeriz. Sıkıntı yok. Onun daha güzelini çekeriz. Hiç sıkıntı yok. Haydi bakalım. Bu arada Razov, beni tanıtmamışsın demişsin ama senin beni tanıtman lazım oğlum. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.